Büşra Taşdemir Canan. Marmara Üniversitesi'nde Fen Edebiyat Fakültesi'nde okudum. 2016 yılında öğretmen atamam gerçekleşti. 2019 Şubat'tan beri de Hüma Hatun'da çalışıyorum.
Ben de Büşra Dere Balcancı. Aslında çok ortak yanımız var.
Aynen.
Adımız aynı. <laughs> Atanma tarihlerimiz aynı.
Aynı anda geldik.
Bu okula gelme tarihlerimiz de aynı. Ben de matematik öğretmeniyim. Uludağ Üniversitesi'nden mezun oldum. Ben de Fen Edebiyat Fakültesinden mezun oldum. Üçüncü yılımız burada.
Ya öncelikle şunu söyleyebilirim. Çok huzurlu bir ortamımız var bizim burada. Okula geldiğimiz zaman gerçekten de mutlu bir şekilde geliyoruz ve bu şekilde buradan ayrılıyoruz. Birbirimizi dinleyip anladığımız hem öğretmen arkadaşlarımızla hem okul idaremize böyle bir ortamımız var. O yüzden bana kendimi, bence en önemli şey bu zaten, huzurlu hissettiriyor.
Ben de bu okul benim aslında kısa bir zaman oldu. 5 yıldır öğretmenim ama 4. okulum. Birçok hani ortamda da bulundum. Hem öğretmen ortamı olarak hem de öğrenci seviyemiz, kalitemiz, öğrencilerle olan ilişkimiz olsun. Yani en çok bu okulda mutlu oldum. Gerçekten güzel geçiyor her şey.
Evet, biz Hüma Hatun olarak ne yapıyoruz? Önce öğrenci bunu bilmeli bence. Akademik değerlere, gerçekten de akademik eğitime çok büyük kıymet veriyoruz, çok uğraşıyoruz. Öğrenci bu anlamda gerçekten de gelişiyor. Ancak bununla kalmıyor tabii ki Hüma Hatun. Biz manevi değerlere sahip, aynı zamanda spor aktiviteleri yapan, sanatsal etkinliklere katılan öğrenciler yetiştirmek için büyük gayret gösteriyoruz. Aynı şekilde çalışmayı seven, böyle gayret etmeyi, kendini geliştirmeyi seven öğrencileri de okulumuza bekliyoruz.
Ben de şunları söyleyebilirim. Hüma Hatun butik bir okul diyebiliriz. Öğrenci sayımızdan dolayı bizim öğretmenlerle sürekli aramızda istişare etme fırsatımız oluyor. Her öğrenci sadece kendi dersimiz olarak değil de diğer derslerdeki başarılarını veya eksikliklerini de değerlendirip bütüncül olarak bir karar veriyoruz. Öğrenciye ona göre bir yol gösteriyoruz. Ya bu da öğrenci için bence çok önemli. Bireysel olarak değerlendirilip ona göre yol gösterilmesi çocuk açısından önemli. O yüzden Hüma Hatun'u tercih edebilirler.
Evet, kalabalıkta kaybolmuyor yani öğrenci. Hepsi tek tek birey olarak değerli burada.